Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu dostlar. Yine çok özel bir yerdeyiz. Fahrettin Paşa'nın burcundayız. Daha önceki ismi Seniyyetü'l-veda. Allah Resulü'nün Medine'ye gelişiyle beraber Beni Necer kızlarının, Malik bin Necer kızlarının, Medinelilerin burada yolun sağına soluna dizilerek Allah Resulü'nü karşılamaya geldiği yerdir burası. Medine'nin en sevinçli günü o gündü. Cuma Mescidi, Kuba Mescidi, buradan Allah Resulü yola devam ediyor hicrette. Burada Beni Necer kızlar ellerinde hurma dallarıyla seni seviyoruz ya Resulallah. Niye? Kız çocukları demek, utanç demek. O zaman neydi? Kız çocuklarını canlı canlı gömüyorlardı. Çünkü onu ne diyorlardı? Bizi kurtaran insan, bizi kurtaran adam diyorlardı Peygamberimize. Allah Resulü özellikle sefere gidecekleri zaman, savaşa gidecekleri, umreye, hacca gidecekleri öyle develerini tutarak buraya kadar Medinelilerin yolcu ettiği yerdir burası. Tekrar onlar hacdan ve umreden gelecekleri zaman, seferden geldikleri zaman onları karşıladıkları yerde burası. O yüzden buraya ne diyorlar? Seniyyetü'l-veda, vedalaşma tepesi. Hani ee, var ya, ay doğdu üzerimize veda tepelerinden, işte o dedikleri yer burası. Buranın en önemli özelliklerinden biri de bin dokuz yüz on altı ile on dokuz arasında Osmanlı hükümetinin e, yanlış politikaları yüzünden Mekke gitti, Riyad gitti, Cidde gitti, Taif gitti. Şerif Hüseyin Lawrence, Edward Lawrence ve Gertrude Bell gibi ajanlar, İngiliz ajanlarının yüzünden e, Abdülhamit Han'ın kor-, e, ne yapmıştı? Hiçbir zaman e, göndermediği, tutsak ettiği İstanbul'da Sarıyer'de bir köşkte kimseyle görüştürmediği o zamanki hain Şerif Hüseyin'in ne yaptı? bin dokuz yüz dokuzda tahttan indirmesi Abdülhamit Han'la hemen onu Mekke'ye şerif yaptılar. Ondan sonra o da İngiliz ajanlarıyla birleşti. Sen ya peygamber torunusun, senin ne işin var onlarla, senin halife olman lazım diyerek kandırdılar onu, ayaklandılar onu. O Fetih Caddesi olan, Fetih Mescidi olan Mekke'deki o hacında Osmanlı askerlerini kırdılar, geçirdiler, şehit ettiler. Sonra buraya saldırdılar fakat buraya Fahrettin Paşa, e, Celal, Celal Paşa komutasındaki, yani Celal Paşa onu buraya gönderecek. üç sene yakın, iki buçuk üç sene yakın, on dokuzda on, on altı ve on dokuz, bin dokuz yüz on altı, on altı, on dokuzda buraları koruyacak, buraları güçlendirecek, kaleleri zapt edecek, buraya kimseyi sokmayacak. Fakat e, Fahrettin Paşa'ya e, Vahdettin'den yazı getirecekler, Mondros Anlaşması yapılacaklar, diyecekler ki artık e, buraları teslim edecekler. Yine de kimse dinlemeyecek çünkü rüyasında Peygamberimiz demiştir ki beni bırakma demiştir. Fakat sonrasında devşirme bir paşanın e, içeriye girmesiyle beraber askerleri ayaklandırıp kendisini derdest etmesiyle beraber tutuklanacak, Malta'ya sürülecek, idam kararı alınacak, oradan kaçacak, gelecek, yine savaşlara katılacak. Fakat e, Cumhuriyet dönemindeki e, hükümetin ayağına dolanınca Babil'e ne yapacak? Babil, yani Afganistan'ın Babil'ine e, büyükelçi olarak atanacak. Sonra emekli olacak otuz beşte.
İstanbul'a dönecek. kırk sekizde Ömer Fahrettin Türkan ismini alacak ve en sevdiği Rumeli Hisarı Kalesi'nin altındaki yer olan neresi orası? A Ş mezarlığına defnedecek. İki buçuk ay çekirge yedi. İki buçuk ay çekirge yedi. Şiirler okudu. E, askerleri e, çok güzel motive etti. üç bin kişilik orduyla, yani e, a, trenle, Abdülhamit'in treniyle kutsal emanetleri İstanbul Topkapı Sarayı'na gönderdi. Onlar olmasa biz bugün onları British Müzesi'nden ne yapacaktık? Orada izleyecektik, orada görecektik. Kutsal emanetleri bize gönderdi. Eğer göndermemiş olsaydı hilafet bizde. Niye? Emanet kimdeyse hilafet oradan çıkar. İşte onun özellikle mücadele verdiği askerleriyle beraber şöyle çok güzel bir şekilde burayı ne yapmış? E, koruduğu. Peygamberimizin yanında o e, kışla var ya, tam ortası. Selamun Aleyküm. O kışlada özellikle e, görev yaptığı, o kışlada askerleri denetlediği, her gün Peygamberimize salatü selam getirdiği, şiirler yazdırdığı, yarışmalar yaptırdı, kuyular açtırdı, tarım yaptırdı. O kadar zorluklara burayı e, savundu ama sonra derdest, derdest edilen Fahrettin Paşa'nın emanet olan şu güzel yer. İnanın bir güzel koku geliyor ki ben sohbet ediyorum, koku oradan vuruyor. Rabbim sizlerin de bu güzel yere gelmeyi nasip etsin. Defalarca Medine'ye geldiği halde buraları göremeyen, buralardan faydalanamayan birçok kardeşimiz var. Tez zamanda buraya gelmesini nasip eylesin. Buraya gidip buradan ibret alabilmeyi nasip eylesin. Hemen karşıda Cuma Mescidi, hemen arka tarafta Kuba Mescidi, Allah Resulü'nün hicret ettiği bu yol. Şimdi biz de hicret yolunu devam ederek ne yapacağız? Buradan o ziyaretimizi en güzel şekilde tamamlayacağız. Peygamberimiz nasıl hicret ettiyse biz de aynı şekilde hicret edeceğiz. Rab, Rabbim yapmış olduğumuz bu ziyareti izzeti dergahında kabul eylesin. Sizlere de bizlere de af ve mağfiret eylesin. Tez zamanda sizlerin de buraları gelip görmenizi, buralardan ibret almamızı nasip eylesin. Ecdadımıza Selçuklu'dan tut da Gaznelilere kadar on altı tane Türk boylarının İslam'ın bugüne gelmesine vesile olan Türk, Türklerin beylerine, Osmanlı'nın otuz altı tane padişahına selam olsun. En son padişahımız da kim? Sultanımız Abdülmecid Efendi nerede? Cennetül Baki'de. Hepinizi en yüce olana emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu dostlar.